Uzun zamandır gitar çalmıyordum. Herkese merhaba. Uzun zamandır gitar çalmıyordum. Şarkı gelmiyordu uzun zamandır. Şimdi size şarkı söyleyeceğim. Hazır mısınız? Ben de hazırım. Tamam, başlayalım. Hadi sen de bir düşün. Koy önüne şapkanı, açılır gözüm. Bu defa, bu defa biraz zor olur geri dönüşün. Bir dakika şöyle. Dönüşün. <clears throat> Bekleyen birini bul, bekleyen birini bul. <clears throat> Bazı sözler bir kişiye, bazı sözler bir kişiye. Ondan sonra şöyle. <clears throat> Sadece bir kez söylenir, söylenir aşkım. Bekle, bekle benim böyle şeylere sabrım yok, sabrım yok. Sabreden birini bul, sabreden birini bul. Beni kendinden, <clears throat> beni kendinden koruma. Rüzgarlara açık olsun aradığım aşk, aradığım aşk, aradığım aşk. Bir dakika. Aradığım aşk. Sen istesen de, sen istesen de, is, sen istesen de, istemesen de. Gözün görüp, gözün görüp dur, dur de, demezsem de rüzgarlara, bir dakika şöyle. Rüzgarlara açık olsun aradığım aşk, aradığım aşk, aradığım aşk, aradığım aşk.
Sen istesen de, şöyle bir daha. Sen istesen de istemesen de gözün görüp dur <clears throat> dur demesen de rüzgarlara açık olsun aradığım aşk, aradığım aşk, aradığım <clears throat> aradığım aşk, aradığım aşk. Çok güzel bir şarkı gerçekten, ben de beğendim bu şarkıyı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Görüşmek üzere.